Samsun'da kuyumculuk yapan yetmiş üç yaşındaki Abdi Azgar, kuş sevgisi nedeniyle üç katlı iş yerinin terasına güvercinler için özel bir kümes kurdu. İş stresinden bunaldığında veya dinlenmek istediğinde kümese çıkarak Mardin'den getirdiği taklacı güvercinleri izleyen Azgar, en değerli varlığının mücevherlerinin yanı sıra güvercinleri olduğunu ifade etti. Eski Samsunspor yöneticilerinden olan Abdi Azgar, kentin en işlek noktalarından Mecidiye Çarşısı'ndaki kuyumcu plazasında altın, pırlanta ve mücevher satışı yapıyor. Güvercin sevgisi nedeniyle eve gidene kadar bekleyemediğini belirten Azgar, iş yerinin çatısına özel olarak inşa ettiği kümeste onlarca güvercin besliyor. Gün içinde sık sık kümese çıkıp kuşlarını izleyen Azgar, bu hobisinin kendisine büyük mutluluk verdiğini kaydetti.
Kuşlarım daha değerli. Pırlantadan, altından daha değerli kuşlarım benim. Çünkü niye diyeceksin? Çok seviyorum onları. Çocukluğumdan beri bakıyorum. Onun için zaman zaman sık sık çıkıyorum buraya. Oturuyorum. Aşağıdan çayım geliyor, kahvem geliyor. Bunları bakmaya doyamıyorum.
Evde de var mı kümesiniz?
Var. Bahçem var müsait. Orada da var yani. Oradakilerini uçuruyoruz. Ya o şimdi orası güzel de şimdi dışarısı soğuk. Soğuk orada. Şimdi bu havada kuşlar orada çıkmaz. Ama burası müsait olduğu için burada daha iyi. Daha rahatım yani. Buraya beş altı çift getirdik. Ama çoğaldılar tabii. Bazı arkadaşlar istiyor, veriyoruz. Onlar uçuruyorlar yani. Mardin'e gittim. Oradan Nusaybin'e geçtim. Nusaybin'den Suriye'ye geçecektim kuş almaya. Pasaportum ee, Suriye pasa şeyim yokmuş, vizem. Geçemedim. Orada bir daha bir arkadaşı buldum. Oradan aldım getirdim yani. Oyuncu, oyuncu. Taklacı bunlar hep.